If clause egzersiz birdeyiz arkadaşlar. Burada çeviri soruları var. Type bir, iki, üç ile alakalı cümleler var. Unutmayın ya da hatırlatayım. Type bir neydi? Gerçeklikti. Hayal, varsayım, kurgu yoktu. Type iki varsayım, kurgu ve hayal vardı ama günümüze dair. Type üç yine varsayım, kurgu ve hayal vardı ama geçmişe dair. Type bir ve Type iki present'tı. Biri gerçek, biri hayal. Type üç ise past'tı ve hayaldi. Şimdi başlayalım. Birinci cümlemiz şöyle. If I go to Istanbul again, I'll buy you a souvenir from the Blue Mosque. Şimdi burada Type bir var arkadaşlar. Ee, dolayısıyla e, gerçekleştirilebilecek olanaklı bir koşul ifadesi var. Bakalım. Her zaman önce bağlaçtan başlanır. Bağlaç ister başta olsun, ister, ister ortada olsun fark etmiyor. Burada bağlacım if olduğu için oradan başlayacağım. Ama if ortada olsaydı yine oradan başlayacaktım. Eğer tekrar İstanbul'a gidersem, bakın gitseydim değil. Çünkü gitseydim hayaldir, varsayımdır. O type iki ya da type üçte olur. Gidersem I'll buy you a souvenir from the Blue Mosque. Sana Sultanahmet Camii'nden bir hatıra alacağım. Şimdi burada will buy için alacağım dedik ama çoğu zaman type birde will sanki present'mış gibi çevrilebiliyor. Alırım, hatıra alırım şeklinde de çevirebilirdik yani. Dolayısıyla will'in simple present'mış gibi çevrildiği yer neresidir? If clause type bir'dir. Burada evet alacağım dedik ama alırım da diyebilirdik. ikiye bakalım. Mesela ikide o var. If it is a nice day tomorrow, we will go to the beach. Şimdi burada ne var? Type bir var. Yine if'ten başlıyorum. Eğer yarın güzel bir gün olursa, evet, will go'ya dikkat edin. We will go to the beach. Plaja gideriz. Bakın gideceğiz demek zorunda değilim. Gideriz de diyebiliriz. Gelelim üçe. If there were no hungry people in the world, it will be a better place. Şimdi dikkat edin, burada type iki var. Neden? Çünkü type ikide if yanına simple past alır. Karşıya would, might, could, do alırdı. Type ikide arkadaşlar özellikle if'in karşı tarafında ed ifadesini eklememiz lazım. Bakın birinci cümleden başlıyorum. If there were no hungry people in the world. Eğer hiç aç insan olmasa, dünyada ifadesini ikinci cümlede kullanacağım için burada kullanmadım. Eğer hiç aç insan olmasa, burada şöyle de diyebilirdik. Eğer hiç aç insan olmasaydı da diyebilirdik arkadaşlar. Onun type üçte kesin demek zorundayız ama type ikide masaydı demek zorunda değiliz. Olmasa da diyebiliriz. Ama type üçte onu mutlaka yapmamız gerekiyor. Evet.
It will be a better place. Daha iyi bir dünya olurdu. Bakın do ifadesi, d ifadesi, the ifadesi yerine göre değişebiliyor. Onları mutlaka eklemek zorundasınız. Neden? Çünkü varsayım olduğunu onlar e, bize belirtiyor Türkçe'de. Olur demez, demeyiz, olurdu demek zorundayız. Eğer hiç aç insan olmasa dünya daha iyi bir yer olurdu. Dikkat edin, içeriğine bakın. Burada bir varsayım var. Bir hayal var günümüze dair. Aç insan yok mu? Var. İşte olmasa varsayımda bulunuyor yani. O yüzden type iki kullanmamız gerekiyor. Gelelim dörde. Gwyneth wouldn't have been tired if she had gone to bed earlier. Şimdi burada type üç var arkadaşlar. Nereden anladım? Çünkü if yanına past perfect almış. Karşıya would have been almış. Nereden başlıyorum çevirmeye? Bağlaçtan. İster ortada olsun, buradaki gibi, ister başta olsun. Fark etmiyor. Her zaman bağlaçtan başlarım. O zaman if'li cümleden başlayacağım. If she had gone to bed earlier. Eğer Gwyneth yatağa daha erken girseydi, bakın geçmişe ait bir varsayım var. Demek ki erken gir, girmemiş yatağa. Evet. Gwyneth wouldn't have been tired. Yorgun olmazdı. Bakın. Olmazdı ifadesinde bir varsayım hissediyoruz. Geçmişe dair olduğu için type üç olduğunu anlıyoruz. Gelelim beşe. If it had snowed yesterday, we could have gone skiing. Şimdi burada yesterday'den zaten ben bunun ne olduğunu anlıyorum hemen. Type üç olması gerektiğini anlıyorum. Neden? Çünkü past olan tek type, type üçtür arkadaşlar. Oradan anlıyorum. Şimdi dolayısıyla çevirince if'ten başlıyorum yine. If it had snowed yesterday. Dün kar yağsaydı, dı'yı unutmuyoruz. We could have gone skiing. Kayağa gidebilirdik. Neden giderdik değil de gidebilirdik? Çünkü could demiş. Could ve might'ta olasılık da olduğu için gidebilirdik. Would olsa giderdik şeklinde çeviririz. Evet, devam edelim altıncı soruya. If Fenerbahçe win, they will be top of the league. Burada type bir, type bir var. Çünkü present tense almış, karşısında will almış. If'ten başlıyorum yine. If Fenerbahçe win, Fenerbahçe kazanırsa, bakın olanaklı bir e, koşul ifadesi. Yani kazanabilir de kazanmaya da bilir. They will be top of the league. Ligin zirvesine çıkacak ya da çıkar diyebilirdik. Unutmayın. Type birdeki will arkadaşlar ecek acak şeklinde de çevrilebilir. Sanki present'mış gibi, present tense'miş gibi de çevrilebilir. Gelelim yediye. If you didn't smoke so much, you might feel a lot better. Şimdi burada type iki var. Belli ki karşıdaki çok sigara içiyor.
Konuşan kişi de ona diyor ki şu kadar içmeseydin, yani varsayım, kurgu var, içmeseydin diyor. Şu ana dair, geçmişe dair değil. O yüzden Type iki gayet mantıklı bir tercih olmuş. If'ten başlıyorum. If you didn't smoke so much. Eğer bu kadar çok sigara içmesen ya da içmeseydin, you might feel a lot better. Çok daha iyi hissedebilirdin. Bakın di'leri unutmuyoruz. Type iki ve üçte di ifadeleri mutlaka ana cümlede, ana yüklemde olmak zorunda. Ee, neden hissederdin değil de hissedebilirdin? Çünkü might var. Might ve could olasılık, would e, realite belki. O şekilde isimlendirebiliriz. Peki yedide olay geçmişte mi? Hayır. Şu an. Karşıdaki şu an konuşuyor. E, muhatap kişi, alınan kişi şu an sigara içiyor belli ki. Ya da sigara içmiyorsa da sigaranın eserleri üzerinde şu an görünüyor. Ya çok öksürüyordur ya da hastadır. E, o yüzden bunun e, Type iki ile kullanılmasını e, doğru bir tercih olarak görebiliriz. Gelelim sekizinci cümleye. We wouldn't have got lost if they hadn't given us the wrong directions. Şimdi burada e, Type üç kullanılmış. If'e bağlı cümleden başlayacağız arkadaşlar. Geçmişe dair bir varsayım var. Demek ki bize bizi yanlış yönlendirmişler. Bakın ne diyor? Önce çevirelim. Bizi yanlış yönlendirmeselerdi, if they hadn't got given us the wrong directions, bizi yanlış yönlendirmeselerdi, we wouldn't have got lost. Kaybolmadık değil bakın. Nasıl çevireceğiz? Kaybolmazdık. İşte kaybolmazdık deyin ki bunun ne olduğu anlaşılsın. Bir varsayım, bir kurgu, bir hayal olduğu anlaşılsın. İş işten geçmiş. O yüzden Type üçü kullanmışız. Belli ki biz demek ki arkadaşlar kaybolmuşuz. Sonradan yolumuzu bulmuşuz. Sonradan buna dair ifadeler kullanmışız. Gelelim dokuza. Lucy would travel all over the world if she were rich. Type iki. Neden? Çünkü bir kurgu var. Ne zamana dair? Günümüze dair. Geçmişe dair değil. If'ten başlıyorum. Neden? Çünkü her zaman bağlaçtan başlanır çeviriye. If she were rich. Lucy zengin olsaydı, the'yı unutmuyoruz. Evet. Ee, Lucy would travel all over the world. Tüm dünyayı gezerdi. Di'yi unutmayız. Unutmamalıyız. Lucy zengin olsaydı tüm dünyayı gezerdi. Burada bir varsayım mı var? Evet. Geçmişe dair mi? Hayır. Şu ana dair. O yüzden Type iki kullanıyoruz.
Gelelim onuncu cümleye. If you help me with the dishes, I will help you with your homework. Şimdi burada type bir var. Olanaklı bir koşul ifadesi. Bir kurgu, bir varsayım yok. Ee, ortada bir şey var. Bakın eğer şart yerine getirilirse neticesi de ortaya gelir, gelecek. O yüzden type bir kullanılmış. Peki nereden başlıyorum? If'li, if'li cümleden, if'e bağlı cümleden. If you help me with the dishes. Nasıl çevireceğim? Eğer yemeklerde bana yardımcı olursan I will help you with your homework. Ben de sana ödevlerinde yardımcı olurum. Bakın olacağım demek zorunda değilim. Type birde will'ler sanki present tense'miş gibi çevrilebilir miydi? Evet, çevrilebilirdi. Onu unutmuyoruz. Gelelim on bire. If I had a, if I had her number, I will call Rosie. Bakın if I have dememiş. I had demiş. Had had deseydi type üç olduğunu anlardık. Have deseydi type bir olduğunu anlardık. Ama had dediği için have'in ikinci hali type iki olduğunu anlıyoruz. Varsayım var, kurgu var, hayal var. Ne zamana dair? Şu ana dair. If I had her number. Eğer bende Rosie'nin numarası olsaydı, evet, I would call Rosie. Onu arardım. Bakın dım ifadesi kurgu, hayal ve varsayımı hissettiriyor. Dım'ı type iki ve üçte unutmayın. Onu mutlaka dım ifadesini kullanmanız gerekiyor arkadaşlar. Gelelim on ikiye. If Yolanda had studied harder at school, she would have got better grades. Type kaç var? Type üç var. Belli ki arkadaşlar olan olmuş, olan bitmiş. Günümüz sandalyesinde oturup geçmişe dair ifadelerde bulunuyoruz. Ne diyor bakın? If'ten başlıyorum. If Yolanda had studied harder at school. Eğer Yolanda okulda daha çok çalışsaydı, dı'yı unutmuyoruz. Evet. She would have got better grades. Nasıl çevireceğim? Daha iyi notlar aldı değil, almış değil, almıştı değil. Ne? Alırdı. O dı ifadesi varsayımı bize hissettiren ifade oluyor. Gelelim on üçe. If you give me some money, I'll pay you back tomorrow. Type kaç? Type bir. Olanaklı bir koşul ifadesi. Şart yerine gelirse neticesi de gelir. Şimdi ne diyor? Bakın if'ten başlayacağım. If you give me some money. Bana biraz para verirsen, evet, I'll pay you back tomorrow. Yarın sana geri öderim. Bakın ödeyeceğim demek zorunda değildik. Type birde will'i present tense'miş gibi çevirebiliyorduk. Gelelim on dörde. If people eat too much, They get fat. Burada ne var arkadaşlar? Zero type var. Nereden anlarım zero type olduğunu? Çünkü if'in karşısında will değil de iki, e, simple present tense varsa tıpkı yanı gibi o zaman e, e, zero type diyoruz. Present present kullanılmışsa biz ona zero type diyoruz. Neden? Zero type ne zaman kullanılır? Ya genel geçer bilgilerde, işte dünya yuvarlaktır, döner, su yüz derecede kaynar, sinek, çiçek, böcek varsa ya da alışkanlıklarda. Çünkü ne demişler e, atalarımız? Can çıkar, huy çıkmaz. Kişi yedisinde neyse yetmişinde odur. O yüzden insandaki alışkın, alışkanlıklar, huylar evrendeki fizik yasaları gibidir. O yüzden e, if bile olsa present tense ile kullanılır. Çevirelim. If people eat too much. İnsanlar çok fazla yemek yerse they get fat. Şişmanlarlar şeklinde çevirebiliriz. Son cümleye geçelim arkadaşlar. on beşinci cümle. If the sun goes down, evet, it gets dark. Ne diyor burada? If the sun goes down, güneş batarsa it gets dark. Hava kararır. Ne var burada? Genel geçer bilgi var. O yüzden zero type kullanmışız. Evet arkadaşlar, böylelikle bu egzersizimizi de tamamlamış olduk.